İçişleri Bakanlığı on yedi Şubat'ta Bilecik Belediyesi'ndeki rüşvet iddialarına ilişkin yürütülen soruşturma nedeniyle Belediye Başkanı Semih Şahin'i geçici olarak görevden uzaklaştırmıştı. Bilecik Belediyesi iştiraklerinden Kayı A Ş Yönetim Kurulu Başkanı olan Selçuk E'nin bina ruhsat bedeli ve iş takibi için başvuranlardan rüşvet istediğinin tespit edilmesi üzerine on dokuz Ocak'ta Bilecik Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince operasyon düzenlenmiş, suçüstü yakalanan şüpheli çıkarıldığı hakimlikçe tutuklanmıştı. Bilecik'te bir soruşturma sebebiyle geçici olarak görevden alınan ve bugün de partisinden ihraç edilen Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin ilk açıklamasında "Ben tüm Bilecik halkının belediye başkanıyım" dedi. İçişleri Bakanlığı'nca Bilecik Belediyesi'ndeki rüşvet iddialarına ilişkin yürütülen soruşturma nedeniyle C H P'li Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin geçici olarak görevden uzaklaştırılmıştı. Yaşanan bu olayların ardından on yedi Şubat günü C H P Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Başkan Semih Şahin'in oy birliğiyle ve ihraç talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildiğini açıklamıştı. C H P'de parti sorumluluğu, etik değerleri ve yerel yönetim ilkeleriyle bağdaşmayan tutum ve davranışları nedeniyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilen Semih Şahin, partisinden oy çokluğuyla ihraç edildi. Yaşanan bu olayın ardından sosyal medya hesabından eşiyle birlikte gülerken bir fotoğraf karesi paylaşarak "Biz gülümsemeye devam ediyoruz, her şey çok güzel olacak halkım, ben tüm Bilecik halkının belediye başkanıyım" ifadelerine yer verdi.